Bilal abim, Bilal abi. Hepsi birbirinden güzel. Bu da bal kabağı mı Bilal abi?
Yok su baba ya.
Evet, su kabağı. O da ayrı bir güzelmiş ya.
Hı, hı.
Maşallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Abdullah Bey'le beraber dedik ki e, bizim Karaçay'da, Osmaniye'de taş aramaya git, gideceğimiz esnada Bilal abinin açık olduğunu gördük ve Bilal abiyle sizi tanıştırmak istedik. Bilal abim e, gördüğünüz bu güzel iş yerinin sahibi. Kendisi e, sanat evi olarak burayı işletiyor. Fakat
Satış yok.
satışı yok. Evet, kendi hobi amaçlı ve kendisine sadece yapıyor.
Sergi açacağım. Sergiye hazırlanıyorum.
Sergiye hazırlanıyor ayrıca. Bilal abimi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Linkini aşağıya koyarım videonun altına. Mesela Bilal abi biraz tanıyalım. Bilal abi merhaba.
Merhaba, ben Bilal Doğar. Ee, benimki
Evet abi, ne zaman başladın bu meraka?
üç yıl oldu.
üç yıl oldu.
Ben zaten tasarımcıydım. Ee, ilgimi çekiyordu. Bir taşlar, bir de ağaç. İlgimi çok çekiyordu. Kendimi ağaca verdim.
Çok güzel abi.
Çalışma işte böyle doğal e, kökleri, şöyle bileşik kökleri, çivisiz, vidasız. Bunlar bana ait. Dünyada bana ait bunlar.
Hmm.
Yani benden başka bunu çıkartan ve yapan da yok zaten.
Gerçekten. Evet, harika.
Şunlar. Metal kullanmıyorum.
Mesela şu ilgimi çekti abi.
Evet.
Bunu sen yapıyorsun, doğru mu?
Evet, o Medusa makinayla yapıyoruz onları.
Hmm, gerçekten çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bizim taşa şekil verdiğimiz gibi Bilal abim de görmek üzere olduğunuz Medusa Yunan tanrıçasının
O Medusa Yunan tanrıçası, e, yılan saçlı kız dedikleri kız. E,
figürünü ağaca işlemiş.
evet.
Eline sağlık, harika gerçekten.
İşte e, ağaçları benzetiyorum.
Başka neler var farklı olarak?
Böyle herkesin e, bir attığı ağaçları ben bakış farkı ya.
Evet. Doğru. Abi bakmak, görmek, farkındalık oluşturabilmek ne kadar güzel bir şey.
Ya ha. Pelikan.
Evet, pelikan gerçekten harika.
Pelikan gibi. İşte bunları yapıyorum. Çürük, e, e, genelde çürük ağaçlarla uğraşıyorum ben.
Başka? Şöyle.
Bir de kök.
Hı.
Benim asıl şeyim kök.
Oo bak gel.
Hüseyin abi bu ne? Şey Hüseyin diyorum, Bilal abi.
O öyle bir öyle bir sopa dağdan elime geçti. Şey, meşenin şeyi. Bu çürük ağaçlar, bunlar kitaplık köşelik olarak yapıyorum, değerlendiriyorum.
Evet. Şşş, gördün mü şunları? Köşelik, kitaplık.
Evet, kitaplık olarak.
Ayrıca arkadaşlar.
O benim tasarımım yani.
Hı.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Bunun kitabı da yok, defteri de yok. Tasarladığımı, gördüğümü tasarlıyorum.
Bilal abim hayal gücünü kullanarak kendi oluşturduğu mükemmel bir sanat evi yapmış.
Hı hı. Bunlar sehpalarım e, orijinal kendi ayakları, işte e, metal kullanmıyorum.
Vallahi hmm, maşallah. Doğal haliyle doğal bir şekilde masa yapmış. Mükemmel. Bu neye benziyor? Bakalım.
Bu e, penguen.
Penguen. Evet. Gerçekten var ya.
Bu e,
Müthiş.
ben ona benzettim.
Evet, doğrudur. Al.
Bale, bale, bale yapan penguen. Yani bir şeye benzetiyorum, çıkıyor öyle. Şurada bir heykelim var. Doğal e, aslan başlı deniz kızı bu.
Ona bakalım.
Şöyle çekerseniz kuyruğunu falan. E, bu yazı da zaten kendisi kendi doğal yazısı. E, bilmiyorum kim tarafından yazıldı. Bir işaret mi, bir şey mi çıkarttım, bu çıktı. Bu derenin içinde bir çınar kökü. E, çınarın gövdesi de şu. Gövdesinin bir kolu. Bakar mısın şu? Oyulmuş çınar.
Evet abi.
Bu bunun aynı şeyi, bedeni. Şu da neye benzer bak.
Harika.
<clears throat> Şöyle doğal <clears throat> şeylerim var.
Çok güzel.
Köklerden işte bir
Hmm. Şuna bak.
resimliyorum.
Aman. Aa, yapıştırmamışsın daha bunu.
Resimliyorum burada. E, ya herkesin ilgisi yani göre, göremediklerini, ilgi duymadıklarını ben
Saat. Bilal abim saatle yapmış.
bir şekilde çürük ağaçları bu şekilde resimliyorum.
Sanata dönüştürüyor kısacası.
Aa, bu kepezli.
Oo. Eski ejderha mı bu?
Yok. E,
Ona benzettim.
Ben, ben benzettim.
anka kuşu bu.
Anka kuşu.
Şu kurt.
Evet, tarihe konu olmuş anka kuşumuzu da yapmış.
Evet.
Gerçekten müthiş.
Ee,
Bunlar da sanırım lambalık.
şunlar da kütükten, çürük ağaçtan lambaderlerim.
Avize.
Ee, içi boşmuş.
Görüyor musunuz? Evet.
Oo.
Çok harika. Ya bunlar ayrı ayrı bir sanat.
İşte böyle.
Hüseyin abi bunu nasıl şey? Bilal abi bunu nasıl yaptın?
Hmm.
Onu şey e, tutkalla yapıyoruz.
Hmm. Bu da çok güzel.
Şunu aldın mı iyice?
Aldım bunu. Güzel o.
Bu dünya starı. Buradan çek.
Bu güzel. Bunu tam boy aldım.
Bu taraftan çek.
Ağacın sanata dönüştüğü yer. Ve gerçekten aslında insanlarımızda sınır yoktur. Sadece hayal edememe, başarısızlık korkusu vardır. Ondan dolayı da çoğu insanımız gerçekten kaybediyor hayatta. Şurayı da bir göster istersen. Şu alanı da bir sana zahmet bir. Vay. Maşallah. Mesela evleri göster. Şey, şu güzel bak. Şöyle. Doğal ağaç kabuğundan. Alt kısmı da normal doğal
Yonca, yosun.
yonca, yosun. Yani şey değil, yapay değil. Gerçek. Evet. Vallahi diyecek bir şey yok. Çok güzel. Bilal abim teşekkür ettik.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eline sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Gerçekten müthiş. Bunları görmekten ben çok zevk aldım. Keyif aldım.
Sağ olun. Biz de sizleri görmekten. Ee, sizin de ziyaretinize geleceğim. Sizin de isminizi duydum da e, pek kısmet olmadı gelmek.
Beklerim her zaman. Beklerim abi. Her zaman.
E, ben sizi de takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Benim zaten bunu yapmasam taşla uğraşacaktım. Siz taşla uğraşıyorsunuz.
Evet.
O da e, bunlar biz sanat yani.
Bekleriz abi her zaman.
Biz sanatkar değiliz, sanatçıyız.
Heh. Aynen öyle abi. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.